Evet, bu sorumuzda yüz elli tane ceviz yedi tane çocuk arasında. Çocuklara Ç bir, Ç iki, Ç üç, Ç dört, Ç beş, Ç altı ve Ç yedi diyelim arkadaşlar. En fazla ceviz alan çocuk en az kaç ceviz almıştır? Önce en fazlanın en az ya da en azın en fazla olması için yedi eşit parça olsak, yediye bölsek. Ee, iki kere yedi on dört, onda yedi, bir kere yedi yedi, kalan da üçtür. O zaman her biri normalde yirmi birer ceviz alacaktır. Öncelikle yirmi birer ceviz alacak. Ama üç tane ceviz kalacaktır. En fazla ceviz alan çocuk en az kaç ceviz almıştır? En fazla cevizi alan en az kaç ceviz almıştır? üç cevizde şunlara dağıtacak olursak üç cevizi bir, bir, bir şeklinde dağıtacak olursak bu yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki. Diğerleri de yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir ceviz almış olacaktır. Topladığımız zaman iki, dört, altı, dört daha on. Evet, e, burada yedi kere iki on dört, bir de on beş, yüz elli tane ceviz edecektir. O zaman en fazla ceviz alan en az yirmi iki tane ceviz almıştır. Cevap da C şıkkıdır.